Merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz Efootball PES serimiz vardı bizim. Ve ona devam ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz her gün oyunuza girdiğinizde böyle şeyler var. Bu benim dördüncü günüm oluyor ve dördüncü ücretsizim. İnşallah güzel bir şey çıkar diyorum. Figo'nun çıkmasını istiyorum. Ya da Del Piero'nun. Hadi be videoda be. Oo. Hadi be. Ya arkadaşlar niye bana iş çıkmıyor ya? Videoda değilken de dün falan açtım. Ya dünden önceki gün yine George çıktı. Hiç çıkmıyor bana bunlardan. Tam 4-5 tane açtım. Ve George çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman biz maçımıza geçelim. Çıkacak belli değil. Bundan çıkmıyor. Şöyle Xbox'la ilgili bugün de çok güzel videolar gelebilir arkadaşlar. Söyleyeyim yani, gelebilir belki. Evet, belki gelebilir. Evet, hemen o zaman etkinlikler diyelim. Şöyle World Club diyelim. Ve o zaman hemen maçımıza geçelim. Şöyle girsin, evet. Bir dakika, pardon, ben şu an Süper Lig kadrosuyla mıyım? Evet. Bakayım. Evet, Süper Lig kadrosuylayım. Hemen o zaman maçımıza geçelim. Acaba rakibimiz kim? Bence Manchester United rakibimiz. Bak bilmiyordum. Ah be. Salladım ama olmadı. Manchester United dedim de çıkmadı. Evet, o zaman başlayalım arkadaşlar. Sassuolo ile oynayacağız bu arada. O zaman Edin Dzeko'nun pasıyla başlayacak. Edin Dzeko verdi Zayıç. Zayıç. Yine bugün ben spiker olacağım. Zayıç. Zayıç'tan havadan bir pas. Masuaku. Masuaku kontrol edemedi. Masuaku kontrol edemedi pası. Derken Masuaku verdi pasını Abubakar. Pası Edin Dzeko. Edin Dzeko aşırtma vurdu. Edin Dzeko. Edin Dzeko aşırtma vurdu ve çok güzel bir şekilde golünü attı Edin Dzeko. Helal olsun. Bravo Edin Dzeko. Edin Dzeko tekrardan baskı yaptı. Verdi pasını Zayıç. Zayıç'ın de pası. Abubakar. Abubakar verdi. Icardi. Abubakar'ın pasında Mauro Emanuel Icardi Riverio. Icardi golünü attı. Bravo Icardi.
Bugün her gol atanı böyle bravo ismi söyleyip alkışlayacağım. Edin Dzeko. Edin Dzeko alamadı Miyazayic. Miyazayic derken Altay. Son anda Altay Bayındır. Amartey verdi pasını Altay. Altay'ın da pası uzunca bir pas. Abubakar. Abubakar çok şık bir kontrol. Abubakar. Olmadı. Atamadı Abubakar. Abubakar'a geldi tekrardan Edin Dzeko. Edin Dzeko'nun da pası Icardi. Icardi verdi Gedson. Edin Dzeko tekrardan vuramadık Icardi ile derken olmadı. Atak su oldu. Şöyle Lucas Torreira alamadı. Nelson. Gedson Fernandes olmadı. Tekrardan Nelson verdi pası Osayi Samuel. Samuel'in de pası Lucas Torreira koparamadı. Osayi Samuel alırız derken alamadık. Osayi Samuel verdi pasını Edin Dzeko. Edin Dzeko driblingle gitti Edin Dzeko. Verdi pasını Icardi. Dediğim gibi yine yapıyorum. Bravo Icardi. Tamam. Evet. Şöyle Edin Dzeko sürdü topu driblingle. Pasını verdi Icardi. Icardi de golünü attı. Tekrardan şöyle kontrol edelim. Evet. Açıkmış mikrofonumuz, iyi. Şöyle 26 dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. Yine en çok gol atanı ve en iyi oynayanı koyacağız. Başla. Edin Dzeko. Bir önceki videomuzda Arda Güler son dakika Icardi'nin elinden almıştı başlığı. Orada zaten o videodan sonra kendimi toparlayamadım. Yuh dedim derken Abubakar. Abubakar bakmaya değil atmaya geldim diyor. Weston Abubakar çok güzel bir gol. Dudak uçuklatan vurduk arkadaşlar. Ve fileleri yırttı Abubakar adeta. Dakika 31'de gol attı Abubakar. Bakmaya değil atmaya geldim diyor Weston Abubakar. Edin Dzeko baskı yaptı Dzeko. Derken aldı Edin Dzeko. Bravo Edin Dzeko. Helal olsun Edin Dzeko. Bu yaşta açtı ortasını derken olmadı. Edin Dzeko 18'lik çıtır gibi oynuyor vallahi.
Zayıç indiremedi. Lopez. Lucas Torreira aldı verdi. Osayi Samuel. Osayi Samuel de pası Altay. Ne demek, şöyle biraz zamanı değil de pas yapalım istiyorum. Nelson. Gedson Fernandes. Bütün oyuncularımız ayağında top oynasın yani diyorum. Icardi. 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 Çekti. Vurdu. Mauro. Icardi. Mauro. Icardi. Hat-trick yaptı. Bravo Icardi. Ha burada Aboubakar yapmayı unutmuşum. Bravo Aboubakar. Tamam. Helal olsun Icardi. Hat-trick yaptı Icardi ve şu an zirvede. Icardi yani şu an önde. Edin Dzeko'dan, Aboubakar'dan, Gedson'dan, Arda Güler'den. <laughs> Şaka. Ha bu arada Arda Güler efsane yani. Niye ben bir sonraki futbol videomuzda yani yarın herhalde ben Arda Güler'i ilk 11 başlatacağım. Zaten ilk yarıda şimdi ilk yarı bittiğinde direkt Arda Güler'i oyuna koyacağım. Bu arada orada uzaklaştır bastım buraya. Niyeyse. Sizde de oluyor mu bu sizce? Şöyle Zayıç aldı mı onu aldı. Ama ilk yarı bitti. 5-0 ilk yarı. Bayağı iyi bir skor. Şöyle Lucas Torreira'yı çıkartacağım. Arda Güler'i oyuna koyacağım ve bu kadar yeter. Güzel. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. İlk yarı bitmişti. İlk yarı, ikinci yarı başladı. Edin Dzeko. Edin Dzeko aldı Miyazaki verdi Icardi. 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 Mauro Icardi. Icardi. Aa, Icardi'ye bak. Edin Dzeko direkt offside'da. Nelson indirdi Masuaku. Bravo Masuaku. Ayakta kaldı Masuaku. Tekrardan Masuaku şöyle yavaşça açtı ortasını Masuaku. Aboubakar vurdu ve gol. Resmen aman pardon Weston Aboubakar. Bakmaya değil atmaya geldim diyor Aboubakar. Bravo Aboubakar. Tamam. Çok güzel gol. Bu arada Aboubakar sinsice video başlığına girmek için geliyor gibi bir his geldi bana. Icardi'nin 3 golü var, Aboubakar'ın 2.
Acaba ne olacak? Viti. Erliç alırız oradan. Aldık oradan. Arda Güler. Arda. Arda attı çalımını Arda. Arda yoksa. Yoksa hadi be. Uf ya, helal lan Arda. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Ama ceza sahası içinden yani böyle çok büyük de bir şey değil. O yüzden başlık alamadım, onu da söyleyeyim. Edin Dzeko. Bravo Edin Dzeko. Ama bir tane iki tane daha gol atarsa Edin Dzeko başlıkta. Tabii Icardi de var. Onu sayarsak biraz zor o iş. Edin Dzeko, Mia Zayt, Zayir derken orada ne oldu? Orada ne oldu? Ne faul hocam ya. Ağlamasın bu takımda. Şöyle arkadaşlar. Dakika 64. Birazdan Edin Dzeko, Icardi, Abubakar'ı çıkartacağım. Nelson, Mia Zayt verdi Mauro Icardi. Son atakları yani bu söyleyeyim. Icardi. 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 Edin Dzeko gol atarsa başlıkta. Icardi. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Aşkın olayım. Aşkın olayım dedirtiyor. Mauro Icardi. Bravo Icardi. Mauro Emanuel Icardi Riverio. Şöyle Edin Dzeko'yu çıkarttık. Enner Valencia'yı oyuna soktuk. Abubakar çıkarttık. Mertens'i soktuk. Şöyle Amartey'i çıkartıp Serdar Aziz'i oyuna koyacağım ve şöyle orta sahada şunu yapıp evet bu yeter. Arda yorulmuş şimdiden ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, böyle değişiklikler yaptım. Serdar Aziz'in oynamasını istiyorum. O yüzden Amartey'i yerine çıkarttım. Yoksa Beşiktaş'a bir kılım yok. Bütün yedekteki oyuncuların oynamasını istiyorum çünkü. Derken Mertens, Mertens, Mertens atamadı çalımını. Enner Valencia. Enner Valencia 4 golü bir de geçiyormuş. Bu arada Enner Valencia hat-trick bile yapsa direkt 4 golü geçme, hemen o başlığa yazarım. Çünkü biri 70 dakikada yaptı, biri 30 dakikada, 20 dakikada yapmaya çalışıyor. Icardi çıkmamış. Bir dakika ya. Ana! Arkadaşlar Icardi'yi çıkartmamışım. Unutmuşum, ben Icardi çıktı sanıyordum.
Aa, ben Icardi çıktı sanıyordum arkadaşlar. Çıkmamış. Neyse, özür dilerim. Bir sonraki videoyu Icardi'yi ilk 11 başlatmayacağız o zaman demek ki. Unutmuşuz çünkü. Şimdi haksızlık, o zaman Edin Dzeko'yu çıkarmasak, Icardi'yi çıkarsak Icardi'ciler yani Galatasaraylılar üzülürdü. Enner Valencia attı çalımını. Enner Valencia şimdi anlamadınız. Ben buna neden sinirlenmiyorum biliyor musunuz? Çünkü Enner Valencia küfürle çalışıyor. Şimdi bütün taraftarlar sövdü ona. O onu kaçırdı diye. Bakın şimdi ne oluyor? İzleyin 10 dakika sonra bakalım ne olacak. Evet. Evet. Arda aldı onu. Efe aman. Eniştem sesleniyor ya. Neyse, videoyu yarım bırakamam. Ay, anne gider. Tamam. Arkadaşlar, annem illa bir şeyler diyor ya. Bir video çektirtmediniz. Bu arada kim gol attı onu da göremedim. Zayç mı attı? Heh, bravo Zayç. Hemen de çağırıyorlar ya. Bir dakika bir bekleyin be. Şöyle. Icardi. Aşırtma vurayım? Yok be. Pas verdim. Ve ilk yarı. Aman ilk yarı diyorum. Ve maç bitti. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Xbox'la ilgili videolarda gelecek.